Ben bu akşam e, epeyce e, adrenalin yüklüyüm. Çünkü evet, her konuğumuz çok değerli. E, her zaman birlikte olmak, sohbet etmek, konuşmak, fikirlerini duymak, kendisini daha derinden tanımak istediğimiz konuklar ağırlıyoruz biz burada. Ama bu akşam çok çok e, benim açımdan özel birisi var. Çok değerli bir oyuncu, özel bir insan, örnek bir insan, iyi bir yurttaş, iyi bir anne, iyi bir eş, e, gerçek bir aydın. Ee, Nur Sürer'le birlikteyiz. Nurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Sen çok çalışıyorsun. Ee, bunca deneyimine, bunca yorgunluğuna rağmen ara vermeden hep çalışıyorsun. Bu yoğun temponun arasında bize de zaman ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Ne kadar peşinden koştuğumuzu söylemeyeceğim seni mahcup etmemek için aylardır.
<chuckles> Evet. Ee, ama yani şimdi burada oluşumun nedeni biraz seninle alakalı. Çünkü e, ben e, yani e, beni ta- evet gitmek istemiyorum.
Kolay kolay hiçbir yere gitmiyorsun. Evet, biliyorum, biliyorum.
Yani çok sıkılıyorum. Yani gazete röportajından normal böyle.
Biliyorum, haklısın. Aynı sorular, aynı laflar, aynı e, cevaplar.
Evet, evet, evet. O yüzden e, e, senin için geldim diyeyim.
Çok iyi yaptın. Ben de hakkını vermeye çalışacağım. E, şimdi e, aslında biz e, davet ettiğimiz konukları haklı olarak tabii ki herkes tanıyor ama yine de şöyle kısaca bir e, şeylerini, kariyerlerinden bahsetmek istiyoruz ama seninki bahsedilir gibi değil. Yani hangi birinden başlayıp nereye geleceğiz?
<chuckles>
Ee, yani neyi söylesek bir başka çok sevdiğimiz işin öksüz kalacak bahsetmedik diye.
Evet.
İlk e, sinemaya adımını atışın Bereketli Topraklar Üstünde.
Bereketli Topraklar Üzerinde.
Ki muazzam bir giriş yani. E, zirvede başlamak gibi bir şey bu.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz. <chuckles> Evet.
Ondan sonra e, hemen sonra şey var, e, Dul Bir Kadın var. Aile...
Yok, arkadan şey var.
Hemen hemen sıralı söyleyemiyorum çünkü sıralı söylersek program yetmez.
Bir Günün Hikayesi var.
Evet evet.
Bir Günün Hikayesi. Sinan Çetin.
Atlaya atlaya söylüyorum yani, evet.
Evet.
Dul Bir Kadının Ailesi var. E, tamam, Sinan Çetin'in filmi. Yılanların Öcü var.
Hı hı.
Hatice'yi oynamıştın.
Derman.
Derman, o da ne zor filmdir.
Evet, çok.
Çok zor filmdir. Kadir...
Eksi otuz dörttü.
Evet. Ee, Uçurtmayı Vurmasınlar da İnci çok unutulmazlarından biri.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Sır Çocukları'nın Münevveri'nden bahsedelim.
Hı hı.
E, yakın zamanda Cici'nin Havva'sı, ne kadar güzel oynadın, ne kadar güzel oynadın.
<chuckles> Evet. Çok severek çalıştım.
Çok. Ee, Bir Başkadır da, Saklı da, bunlar hep şeyin, e, platformun da özel işleri.
Hı. Hı hı.
Yani dijitalin de çok özel işleri. Yakın zamanda son dönemlerde Camdaki Kızı ve Aile var. E, bunlar da çok sevilen işler. E, Nadim Güç'ün yönettiği Mukadderat'ta Sultan'ı oynadın ve Altın Portakal'ı aldın.
Son.
Yine aldın diyeyim.
Pelin Esmer'le çalıştım. O daha çıkmadı.
Pelin Esmer'le o da bir şey mi?
O da bir şey mi orada?
E, o, o Gülistan'ı oynadın orada.
Neşeli bir iş oldu. Bütün o acıların...
Yakında.
Evet, evet.
Pek yakında.
Evet, o şeyde... E,
Kafasını kaldırır kaldırmaz bir yerde göreceğiz onu herhalde. Kolay değil çünkü bu işler.
evet, evet. Orada ben, bana iyi geldi o böyle Bir sürü sıkıntılı günler yaşamıştım onun üzerine.
Rotterdam'da dünya premieri yapacak.
Rotterdam'da evet, sonra İstanbul Film Festivali'nde gösterecek.
Yani yapacak. Ee, bu şey kadın yönetmenlerle çalışmak daha özel oluyor mu senin için? Çünkü bir dayanışma da orada var değil mi?
Tabii tabii, tabii ama Pelin, evet Pelin esasında hep çalışmak istediğim bir yönetmendi.
Hele Pelin Esmer söz konusu olunca.
Ama e, çal-, e, çekmiş olduğu filmlere baktığımızda benim oynayabileceğim bir şey yoktu.
Ancak
O da aynı şeyi söyledi.
yerel oyuncularla çalışmayı da çok seviyor. Köylülerle çalışıyor filan.
Evet, ilk öyle başlamıştı ya, köylü kadınların o tiyatro şeyini.
Evet. Evet. Evet.
E, iyi, iyi geldi bana da, e, böyle değişik bir roldü.
Peki Nurcuğum, bu
Şey var, e, Oscar alan filmimiz var, en iyi yabancı film Oscar'ı, Umuda Yolculuk.
Umuda Yolculuk.
Bir de e, Konstantin Schmidt'le çalıştığımız doksan ikide e, Korkunun Karanlık Gölgesi diye, Dunkel Schatten der Angst diye bir filmde çalışmıştım. O da çok iyi. Tuncel abiyle Xavier Koller, e, şey, e, Umuda Yolculuğun şeyi, yönetmeni İsviçreli.
Xavier, Xavier Kolar. Evet, yönetmen. Şimdi tabii bu kariyer işinde seninle konuşmak çok zor. Çünkü sen sanki sinemamızın ortasına bir yıldız gibi baştan düştün ve kariyer senin etrafına sanki inşa edildi. Sen kariyer yapmadın da kariyer bir araya gelip bir Nur Sürer yaptı gibi bir şey. Ee, bunu anlat anlat bitiremeyiz ama konuşmamızın yani uzunca bir şeyimiz var, programımız var.
Hı hı.
İçinde yer yer değineceğiz.